Yani maalesef. Şimdi efendim hazır saraydan, haremden, müzikten bahis açılmışken şimdi Mehmet biraz çatlayacak ama bir iki şey göstereyim. Efendim bunlar haremde yapılmış son, bazı son bestelerdir. Onların notaları.
Yusuf İzzettin Efendi.
Hayır. Ee, hani konuştuk ya hanedan şeydir, e, sanatkardır, bestekarlar, padişahlar hem bestekardır,
Hmm.
Mücevhercidir.
mücevhercidir, bestecidir, şudur budur.
Marangoz.
Efendim, Sultan Vahidettin'in el yazısıyla bir Suzidil şarkı. Yazının güzelliğine bakın.
Muhteşem. Şu kendi el yazısı mı?
Fransızca yazmış.
Evet, kendi el yazısı.
El yazısı mı kendisi? Yani mu- muhteşem bir nota yazısı.
Mehmetçim, bu çok büyük bir bestekar.
O zaman Şehzade Seyfettin Efendi mi?
Seyfettin Efendi'nin, Sultan Aziz'in, Abdülaziz'in en küçük oğlu Şehzade Seyfettin Efendi'nin el yazısı efendim.
En küçük.
Siz onu yayınlayacaktınız değil mi onun?
İşte notaları yeni yazıya, yani eski notaları yeni notaya çevirtmek lazım falan.
Bestelerini.
Mehmet yazdırıyordu. Ee, iki parçası bilinir değil mi? İki üç ilahisi Beyati Peşrevi ile Hüzzam Peşrevi bilinir.
Evet, Beyati Peşrev, Hüzzam Peşrev.
Kaç taneydi? seksen küsur parçası bende el yazısıyla.
Evet.
Rahmetli Hürrem Sultan torunu.
Hmm.
Nice'de yaşardı. Orada ondan almıştım. Bunlar sarayda yapılan, haremde yapılan son bestelerdir. Buna tarih koymuş. bin dokuz yüz yirmi dört Şubat. Mart'ta gittiler.
Hmm. Bu siz en büyük bestekar olarak bunu görüyorsunuz.
Seyfettin Efendi'dir bence.
Seyfettin Efendi.
Hanedan içinde.
Hanedan için, hanedan için,
Hanedan içinde, hanedan içinde.
Hanedan içinde.
hanedan içinde diyorum.
Yani hep üçüncü Selim diye bilinirdi.
Şimdi mesela Vahdettin yazısının güzelliğine bak, notana.
Belki padişahlar padişah olarak.
Evet, o öyle, en büyük o.
Ama Seyfettin Efendi çalınıp söylenmiyor değil mi fazla?
Bak Vahidettin Efendi.
Yo, yani mesela biz hep şunu derdik. Bakın müzik camiasında şöyle bir laf vardır.
İki parçası vardır.
İki parçası biliniyordu. Ya bu adam eğer fazla bestelemiş olsaydı müthiş bir bestekar. Belli. O iki eserden belli. <laughs> Gün geldi işte. Hocamın eline geçti.
Ortaya çıktı.
Dünya kadar eser.
Size,
Birçoğunu da onların deşifre ettik, çaldık filan.
size ezberimde olan çok kısa bir saz semaisinden bir hane bir Pelin Hanım çok laf söylüyor.
Bu eserin notasını e, lütfettiği için e, Devlet Korosu'nun bir konserinde de sanatçı arkadaşlarımız çaldılar.
Saz semaisi. Kim bilir nasıl çaldı ha, neyse.
De, Derya ile Murat, evet, beraber çaldılar.
Ha Derya mı çaldı ha, iyi. Biz de bunu, ilk bunun icrası, biz bunu Bursa'da Derya ile ben çalmıştım.
Bursa'da çaldınız. Evet.
Derya Türkan'la. Bir, bir arkadaşımızın şeyinde.
Profesyonel olarak müzisyenlik de yapmıştır, bilirsiniz değil mi?
Bilmiyordum.
Allah Allah.
Burada da profesyonel olarak yapıyoruz.
E, bayağı profesyonel.
Allah Allah.
Efendim, e, demin bu Sultanahmet'in istihbarat örgütünden bahsetmiştik. Sabahattin Bey'in sorusu, e, soruyu diyor galiba yanlış anlattım diyor. Jurnal örgütünü söylüyorlarmış.
Ondan bayağı bahsetmiştik.
Psikolojik şey, daha önce efendim çok konuştuk bunu. Maalesef öyle bir şey vardı, doğrudur. İnsanlar hatta nefes alamaz hale gelmişlerdir. Böyle bir dönem.
Zaten şeyden sonra ilk olarak
Bir diğer e, seyircimiz enteresan bir soru sormuşlar. Herhalde gazeteden takip ettiler. Abdülbaki Gölpınarlı'nın çalınan, birkaç sene önce çalınan koleksiyonu bulundu mu diyorlar.
hmm.
Hanımefendinin devlethanelerinin yanındaki evdir.
Komşusu.
Evet.
Efendim çok şükür bulundu. Ve çalan herifler de içeriye girdiler. Hala içerideler. Bir af kanunu çıkmazsa çıkana kadar içerideler. Şimdi efendim e, şu harem, haremin son dönemleri. Ama önce Nakşidil yapalım.
Hmm.
Yani birinci Abdülhamid'in demin o Ruhşah'a o mektupları yazan efendim ee, birinci Abdülhamid'in asıl karısı, yani bir numaralı hanımı olduğu çünkü oğlunun annesidir. İkinci Mahmud'un annesi olan Nakşidil.
Değil. Ha şey, tamam tamam annesi dur.
Evet, saat geçti.
Eme de büyük değil.
Emedübük değil ama Emedübük diye bilinir bizde.
Eme de büyük değil, tamam. Hı hı, Eme de büyük diye bir değil.
Bir ara verip mi yapalım? Şey mi yapalım arkadaşlar, ne derler? Daha üç saatimiz var Erhan.
Biz gidiyoruz.
Osmanlı tarihi.
Mehmet Mehmet de sizi bırakıp gidiyoruz yani.
Biz Mehmet'le konuşuruz veya ben tek başıma konuşurum.
Biz buradan direkt cenazeye gideceğiz.
Evet, ara verebiliyormuşuz.
Cenazeye mi gideceğiz?
Sevgili seyirciler, biraz sonra Nakşidil, Emedübük, Joseph, e, Napolyon'un Josephine'i meselesi, onunla alakalı akrabalık ilişkileri, hepsini devam edeceğiz. Kısa bir aradan sonra efendim. Efendim tarihin arka odası devam ediyor. Ben Erhan Hoca'ya bir şey sorayım. Atlı Ases Kamer kimdir?
Kim?
Atlı Ases Kamer.
Bilmiyorum.
Kirteli Nefise. Bunlar ayrı program yapalım. Bunlar İstanbul'un kayıtlı ilk fahişeleri. Atlı Ases Kamer.
Dünyanın en eski meslekleri.
Evet.
Biliyorsunuz Efes'te ki o e, sembolü.
Evet. Söyleyin söyleyin.
Kütüphane ve
Evet. Bordel. Genel ev şeyde.
ya da brothel.
Evet.
Bordello. Değil mi?
Bordello. Efendim, ee, şimdi yapraklı bir müzik yapalım. Çok güzel bir, hatta bazı mailler var. Nihavent niye okumuyorsunuz diyorlar. Şimdi biz de hazırlamıştık bir Nihavent. Ondan sonra Şu Nakşidil meselesini konuşacağız. Çünkü bizde senelerdir şey yapılır. İşte Sultan Mahmud'un annesi Fransızdı da o yüzden reformları yaptı, şuydu buydu falan diye. Fikret bahsettiğimiz Fikret e, çıkardı belgelerini.
Evet. Çıkardı onu.
Kadının Fransızlıkla alakası bile yok. Hiç.
Bu arada Kösem'in de Hürrem'in de babalarının din adamı olduğu
Evet, bir papaz çocuğu oldukları söyleniyor onların, evet.
ikisi de.
Kösem'in belli değil de Hürrem'inki öyle söyleniyor. Kösem'in çünkü soyu tam belli değil.
Bir de o şeyi aslında siz başlamadan önce bir sürü yerde Polonyalı olması yazılıyor ama onun aslında hayır, Ukraynalı ama o, o dönem Polonya, evet, dolayısıyla bazı tarihçiler onu Polonyalı diye yazıyorlar ama değil.
Ukraynalı. O bölge Polonya'nın hakimiyetinde tabii. Şey yaparlar.
Ah yanlış. Şimdi efendim Muzaffer İlkar'ın, rahmetli Muzaffer İlkar'ın
Ne? Polonyalı diye bir şey.
Hmm.
gene bizim gençlik yıllarımızda çok okunup şimdi hiç okunmaz olan bir şarkısı. Bir mevsim o yollardan, o yaz bahçelerinden günler vererek el ele hülya gibi geçti. Yapraklar uçarken kuru dallar üzerinden ömrün daha bir mevsimi rüya gibi geçti. Sözler Munis Faik Ozansoy'a ait. Şimdi ne güzel oldu. Şimdi gençlerde bir şey var, eğitimden geliyor. Ağız açmıyorlar, başlarına eğiyorlar.
E, okulda öyle öğretiyorlar.
Okulda öyle öğretiyorlar yani.
Başınızı öne eğerek tiz perdeleri çıkarın diye.
Böyle şey olur mu? Hiç mi opera seyretmiyorlar? Soprano kaldırır başını, hatta gülümser. O rahat çıksın o sesler diye.
Fakat bir şey dikkatimi çekti. Şimdi bu şarkılar aslında bilinen şarkılar değil tabii.
Nasıl değil?
E, e, yani mesela Yaprak bilmeyebilir bunları.
Sizin çocukluğunuzun şarkıları bunlar.
Yaprak bilmeyebilir, evet.
Bilmeyebilir. O bakımdan şey, nasıl çalışıyorsun? Nereden bu eserleri? Yani güzel çünkü icra.
Teşekkür ederim.
Evet. İyi çalışılmış belli ki.
Yani direkt notadan geçiyoruz eserleri. Herhangi bir şey.
Birlikte mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Bu tarz okunmamasının sebebi tamamen çalışma, çalışmama yüzünden mi?
Maalesef. Sorma, o bir üzüntü verici bir meseledir. Söyleyince kızıyorlar, icra bitmiştir Türkiye'de. Ve maalesef devlet eliyle bitirilmiştir icra. Yani T R T, şu bu, okul gibiydi. Eski radyolar.
Hmm.
Şimdi yok o şeyler. Evet, şimdi Nakşidil'e geldik.
Evet, Nakşidil kim?
Kimdir Nakşidil?
Önce Nakşidil, Türk modernleşme tarihinin en önemli isimlerinden birisi olan ikinci. Mahmud'un annesi. birinci. Abdülhamit'in eşi.
Yani demin Ruhşah'a o mektupları yazan adamın diğer hanımı.
Bahsetti. Heh, Ruhşah. Şimdi birinci. Abdülhamit'in birçok eşi var. İşte yedi, dokuz, on bir, on üç rivayetleri var. Yani birçok şey var.
Nakşidil yedinci kadın efendi olarak geçiyor. Tabi Nakşidil'in şöyle bir önemi var. Nakşidil'in işte Napolyon'un eşi Josephine'in akrabası olan Emede Bük olduğu, Fransız kökenli olduğu, işte ikinci Mahmud'un da bu modernleşmeci tavrı, modern tavrı annesinden aldı, tevarüs ettiği söylenilir. Bu uzun süre böyle şey yapıldı. Batı'da biliyorsunuz filmler yapıldı, romanlar yazıldı, bir Fransız prenses falan diye.
Evet.
Ancak <coughs> Fikret arkadaşımız Sarıcaoğlu arşivlerde çalışarak Nakşidil'in Fransız kökenli olmadığını, Kafkas kökenli olduğunu, muhtemelen de Gürcü kökenli olduğunu ortaya çıkardı.
Gürcü. Ya Allah aşkına şu kökenli lafından ben nefret ediyorum.
Gürcü olduğunu.
Ne demek kökenli?
Etnik köken.
Yani etnik köken şimdi Türkiye şeyde de kullanılıyor. Yani ayıp bir şey değil ki bu. Ermeni kökenli Türk vatandaşı. Ya Ermeni değilim, ayıp mı, ne var bunda? Aslında Yahudi kökenlidir deniyor. Yahudi ne var bunda yani?
Bir şey yok.
Ayıp bir şey değil. Yani ne olacak? Niye hep kökenli diyoruz?
Yani Gür, Gürcü olduğunu ortaya çıkardı.
Evet.
Yani bu tabii ilginç bir şeydir.
Hele imparatorluk döneminde vatandaşlık diye bir şey zaten yoktu.
Hayır, bu ayıp bir şey. Ay, ayıp, ol, ayıp olduğundan söylenmiyor. O ağız alışkanlığı.
Ama yanlış bir alışkanlık.
Ee, doğru. Şimdi daha önce Fatih Sultan Mehmet için de böyle bir rivayet var. Fatih'in eşlerinden birisinin Fransız prensesi olduğu, evlendi. Hatta çok ilginç bir hikaye var. Bir anonim Tevari Ali Osman var. Yani yazarı belli olmayan Osmanlı tarihlerinden birisinde şöyle ilginç bir şey anlatılıyor. Fatih'e bir Fransız prensesle evlendiğini, Fransızların bundan çok gururlandığını ve Fatih'in zifaf, zifaf odasındaki çarşafını gemilerine bayrak olarak astıklarını yazıyor kronik. <laughs> Yani bu kadar şey e, hikayelerde var ve e, yani Nakşidil Sultan'la ilgili hikayeler doğru değildir. E, tabii ikinci Mahmud'un annesi olması dolayısıyla da e, bu şey değil. Tabii başka çocuklar da var mesela bir Şehzade Murat var, daha önce ölüyor. Hatta o da ilginçtir. Şehzade Murat'ın şeyinde, ölümünde büyük bir fırtına çıkıyor. Yani cenazeyi zar zor defnediyorlar. Bir de Saliha isimli bir kızı daha var. Üç çocuğu oluyor Nakşidil Sultan'ın. Ve e, tabii özellikle e, yani bu işte padişah anneler açısından da önemli bir düzeltmedir. Yani pek çok kitapta da bu yer almaz. Yani bu yanlış bilgi genelde geçer. Tabii şeyi söylemek lazım. İlk dönemlerde mesela Türk ve Rum kökenli, yani Rum padişah anneleri.
Heh.
Daha sonra İtalyan, Ukraynalı, Rus kök, Rusya'dan gelenler oluyor.
Hı.
Çerkez çok var.
Ya kardeşim Rus, Rus, Rusya'dan gelenler.
Son dönemde Rus. Şimdi o dönemde Rus da yok. Şimdi o öyle bir şey ki söylenmesi.
Gürcü, Çerkez ağırlık.
O sonradan kayıyor. on dokuzuncu yüzyılda ise Kafkasya'daki Çerkes kabileleri padişah itaatlerini Belirtmek için kızlarını gönderiyorlar.
Hı hı.
Abaza, Çerkes kızları geliyor. Mesela Abdülhamit'in, Abdülmecid'in, Abdülaziz'in anneleri hep Kafkas kökenlidir. Yani Kafkaslar'daki son dönemde de tamamıyla Kafkasya'ya ağırlık verilmiştir harem.
Hatta ben belli e, dokümanlara bugün bakarken şöyle bir şey e, keşfettim. bin sekiz yüz yetmiş ve yetmiş birde e, Frederick Millingen diye bir adam, bu tam şeyde e, Journal of Anthropological Society of London, Londra Antropolojik e, Society'si, Sosyetesi'nin, sosyete değil,
Hmm.
Cemiyet.
Topluluğu, cemiyeti.
cemiyeti falan, evet. E, cemiyeti tarafın e, için yazılmış bir araştırmada, daha doğrusu e, şeyde, yazıda, uzunca da bir yazı.
Hı hı.
Adam şöyle şeyler yazıyor. Mesela Tintine Hanım diye bir e, şey varmış, köle tüccarı, taciri.
Hı hı.
E, ve onun oğulları işte e, iki tane bey kızları kaçırıp işte saraya ondan sonra getirtiyor vesaire.
Hı hı.
Bunların çoğu sizin başta dediğiniz gibi e, Kırımlı Tatarlardan getirtiliyor.
Evet.
Ve e, şey yazıyor. O dönemde Tophane'de çoğunlukla bu satış gerçekleş, yani Tophane bölgesinde satış gerçekleştiriliyormuş.
Hı hı.
Ve diyor ki e, hep sanılıyor ki hani bunların hepsi kaçırılıyor ve e, satılıyor ama bir sürüsü kendi kendisi isteyerek geliyor.
Hı hı.
Çünkü saraya dahil olmak e, bir kere hayat standartı olarak, eğitim olarak, güç olarak çok büyük bir şans.
Tabii.
Yani orada mesela atıyorum e, Kırım'da kalsalar e, ki o dönemde yani bu bahsettiği bin sekiz yüz yetmişlerde malum orası bayağı problematik bir bölge.
Evet. Hı hı.
E, Ya da Çerkezler o anlamda sadece inançlarını ya da e, haşmetli sultanı olan bağlılıklarını kanıtlamak için değil, ekonomik anlamda da kendilerini kurtarmak için buraya geldiklerinden bahsediyor bu.
Bağlılıklarını. Hı hı. Tabii akrabalık bağları sürdüğü zaman, yani burada birisi valide sultan olduğu zaman bütün aşireti kurtuluyor. Yani aşiretin hayatı kurtuluyor. Yani aynı zamanda imparatorluğun. Çünkü tabii.
Gözde olmasa bile iyi mesela paşalarla, o dönemin mühim insanlarıyla evlendiriliyor ve
Tabii. Yani saraydan çünkü cariyelerin bir kısmı padişahla evlenmeyenler e, önde gelen devlet ricaline ile evlendirilerek saraydan çıkarılıyor.
ve şu da çok önemli, saray e, satın aldığı kadını bir daha asla satmıyor.
Evet.
Yani çünkü bir dönem Avrupa'da öyle bir şey de var. Hani bir kadın giriyor ondan sonra oradan oraya satılıyor diye öyle bir şey söz konusu bile değil.
Yok. Ve azat etme de çoktur yani. Hürriyetini bağışlama belli bir miktarda ekonomik güç verildikten sonra
Hürrem'in üç sene sonra e, azat ettiği doğru mu bir sürü çalışanını?
bunu bilmiyorum. Yani olabilir. Yani çünkü şey çok. Yani bu hatta bazı seyyahlar onu söylüyor. Yani Türkler diyor azat etmek üzere köle satın alıyorlar diyor. Yani o bir sevap kazandığına, yani bir insanın hürriyetine bahşederek sevap kazanıldığına inandığı için böyle bir yola gidiliyor.
Fakat o kelime yani çağrıştırdığı anlamda bir kölelik falan değil, değil mi o? Yani saraydaki.
Hayır, resmen köle.
Köle.
Cariye köledir zaten.
Evet.
Kadın köledir.
Mutlaka ki bağlaştırıp şey yapmayın. Köle.
Köledir yani. Ve tabii şunu da söylemek lazım.
Yani gerçekleri söylemekten niye?
Yani şimdi bu kölelik
Yani o şey zamanındaki ne bileyim eski çağdaki eli kırbaçlı
Yani şey, hayır şöyle
değil.
patronlar falan yok sahipler tabii.
ha işte onu kastediyorum. Hani ayağı zincirli bilmem ne.
O değil tabii ama köle. Hayır efendim.
Hayır hayır. Yani şimdi şey var bir kere e, İslamiyet'in emirleri var. Yani Peygamberimizin bize getirdiği.
Bir hukuku var yani.
Yani o kendi yediğiniz gibi yiyeceksiniz. Kendi giydiğinizi giydireceksiniz diyor. Yani bu bağlıyor. Yani orada dediği gibi Murat Bey'in yani bunu zincirli yani Spartaküs zamanında olduğu gibi ezme şey yapma yok.
Zincirler içinde değil.
Tabii kölelere en fazla ağır ceza şeyde veriliyor. Kaçtıkları zaman veriliyor. Ve en ilginci de şudur mesela Üsküdar Şeriyesicilerinin bir numaralı defteri yayınlandı. Orada en önemli şey kaçak köleler. Çünkü Üsküdar'a kaçıyorlar. Orada yakalanıyor. Ee, yani kaçtığı zaman cezalandırılıyor.
Orası ayrı şehir.
Oluyor. Ayrı şehir evet.
Uzak.
Bu arada haremi açıklamadınız hala.
Neyine?
Ha, saraydan başka, saraydan mı geliyor isim, harem ismi?
Tabii sarayın harem dairesi.
Tamam.
Açıkladı ya onu. Demin söyledi.
Harem kısmı o. O.
Tabii şey var. Artık son döneme gel, haremin nasıl kalktığını da anlatalım mı?
Onu yapacağız. Şimdi şeyi Üsküdar'a kaçıyorlar.
Nasıl?
Oradan nereye geldik ya?
Hayır şeyden anlatıyor.
Sizden alışkanlık oldu.
Kölelerden anlatılıyor.
<laughs> E, güzel değil mi oradan oraya atlamak?
Yani kölelerin şeyi o. Tabii şey var şimdi en güzeli şu.
İyi de bitmeden değil ama.
<laughs> En güzeli şu. Şimdi mesela artık kocaman hepsi birer şehir olan, hatta Avrupa'daki birçok ülkeden büyük olan semtlerimiz var. Dudullu vesaire Üsküdar taraflarında.
Tabii canım, tabii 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 tabii.
Onlar Üsküdar'ın köyleri, hatta belgelerde şöyle yansıyor. Şimdi kış olduğu zaman <laughs> Üsküdar'a inemiyorlar. Dudullu'dan Üsküdar'a gelemiyor mesela. Alemdağ'dan Üsküdar'a gelemiyor. Yani böyle böyle bir durum var o dönemde artık. Şimdi karı görmüyoruz. Yani eskiden Üsküdar'a inemiyorlarmış. O şekilde anlatılıyor.
Ee, bir e, izleyicimiz son dönem Osmanlı padişahlarının ses kaydı var mı? Ee, bende bir tane var, Sultan Reşad'ın kaydı var.
Ses kaydı mı?
Ses kaydı var.
Bir gün çalalım.
Kovan. Bakalım.
Evet.
Bütün arşivimi de şey yapacak değilim, hususi koleksiyonumu yani.
Şey vardı ya o mesela
Ben de nasıl tamam dediniz diye şaşırdım.
Burada faş edecek değilim. Şimdi bir müzik dinleyelim efendim.
me- mezara mı götüreceksiniz beraber?
Bana şey yapacak onlar.
Allah Allah, Allah Allah.
Ama şey şey muhteşemdi.
Fotoğraf koleksiyonu bana mesela vasiyet edecek.
Daha önce Mahmut Şevket Paşa'nın ses kaydı var ya. İnsan <coughs> çalmıştınız hareket ordusuyla Abdülhamit'i indirmek üzere dinletmiş, evet dinletmiştiniz.
Dinletmiştiniz de çalmıştınız deyince başka şey anlaşılıyor.
Yani insan onu dinlediği zaman tüyleri şey yapıyor yani ürperiyor yani diken diken oluyor ve korkunç bir şey. Yani tarih karşınızda yani.
Evet. Mahmut Şevket Paşa konuşuyor.
<laughs>
Enver,
Daha ne olsun.
Konuşuyor.
Enver de var.
He?
Enver de var. Enver de var.
Enver de mi var?
Enver de var.
Bir de Said Halim Paşa ile ilgili bir şeyler. Bir film miydi onlar?
Yani o çok özel şeyler, onlara girmeyelim. Efendim, ee, pardon.
Şimdi Mehmet Bey, sizin bileceğiniz bir ses. Bu nedir a sevdiğim söyle bu halin. Lemi Atlı'nın bir şarkısını Mualla Gökçay'dan dinleyeceğim.
Aa,
Niye a dediğini anlat şimdi.
İşte e, meşhur aşk hikayelerinden biri. Biz Mualla Gökçay'ı tanıdık. Yani yakın zamana kadar, birkaç sene öncesine kadar bizim konserlerimize geliyordu tabii.
Yaşadı mı o kadar? Yapma ya.
Tabii tabii.
Kaç yaşındaydı? bin dört yüz falan.
<laughs> O kadar değil. Tabii Lemi Atlı bin sekiz yüz bin dokuz yüz kırk beşte öldü ama bin sekiz yüz kaç doğumludur?
Evet.
Ee, şimdi son aşklarından biri. Çok sık aşık olmakla meşhur Lemi Atlı.
Hmm.
Ee, Mualla Gökçay hastalanmış. Bostancı tarafında bir yerde oturuyor o sıralarda. E bunu
Her öyle Mualla Gökçay'ı söyleyelim kim olduğunu.
Mualla Gökçay önemli bir ses sanatkarı. Yani bin dokuz yüz ellilerin dört beş önemli hanım ses sanatçısından biri.
Çok önemli bir ses sanatkarı. Biri.
E, ve şey bir tabir vardır onun için müzik camiasında, hükümet gibiydi denir. <laughs> Hakikaten yaşlılık halini görmemize rağmen hakikaten hükümet gibiydi. Yani oturduğu yerde baktırırdı oraya.
Ya bu kayıtta, şimdi dinleyeceğimiz kayıtta Mualla Gökçay diye geçiyor ama açıkçası ben benzetemedim. Bende başka kayıtları da var.
Sesim benzer.
Sesi benzetemedim.
Ama önemli olan şu, bu şarkı onun için bestelenmiştir.
Evet.
Rahatsızlandığını duymuş, kalkmış.
Lemi Atlı yani.
<laughs> O zaman dönemde ulaşım imkanları falan çok kısıtlı.
Hmm.
Tozun toprağın içinde, kanter içinde yaşlı gitmiş ve o Lemi Atlı.
Lemi. Kim? Kim? Onu seyircilerimiz bilmez.
Nereye gitmiş?
Ha, ünlü bir bestekarımız.
Senin aklındakileri bilmezler. Kim nereye gitti, ne oldu? Hastalanan kim? Onları anlat tekrar.
İşte Mualla Gökçay e, Bostancı'da oturuyor.
Bostancı.
Rahatsızlandığını duyunca, e, çünkü şuradan haber alıyor. Radyoda canlı neşriyatı var aslında. E, Mualla Gökçay ve Lemi Bey'in bir şarkısını okuyacak. E, radyo yayınından duyuyor hastalandığını.
Hmm.
Kalkıp gidiyor ve e, başucunda e, romantik laflar, yazdığı hatıralarından falan da nasıl bir dil kullandığı hakikaten müthiş. Çok ağdalı bir dili var yaşadığı döneme göre.
Yani Mualla Hanım'ın kendisi için bestelenen, Mualla Hanım'a kendisi için bestelenen şarkı.
Hı hı.
Mualla Hanım, evet.
Cümle şey oldu. Mualla Hanım'ın kendisi için bestelediği şarkının kaydını dinliyoruz.
Kim bestelemiş kendisi için?
Lemi Atlı deminden beri kimden bahsediyor?
Allah şaşırttı.
Mualla Hanım için bestelenmiş.
Ama laf olmadı ki. Bu Mualla Hanım kendisi için bestelerse Lemi Atlı nasıl bestelemiş oluyor?
Mualla Hanım kendisi için bestelenmiş olan şarkıyı okuyor.
Heh, tamam şimdi oldu.
Evet.
Ha.
Lemi Atlı tarafından kendisi için bestelenmiş şarkıyı okuyor.
Nedir a sevdiğim söyle bu halin?
Niçin böyle sarardı gül cemalin? Senin elbette var bir melalin.
E, tekrar nakarat.
Şey, grip mi olmuş Mualla Hanım bu kadar şey nedir?
Grip ama bayağı bir grip. Günlerce ateşler içerisinde yatmış.
E, zatürre olsa senfoni yapardı. <laughs> O hesapça.
<laughs> Ama biliyorsunuz.
Senfoni deyince e, Carmen'i ezbere bilirmiş Lemi Bey, biliyor musunuz?
E, ta- evet biliyorum.
Peyami Safa'nın Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanmış bir makalesi var.
Evet. Evet.
Enteresan adamlar.
Daldan dala. Carmen'e geldik. Bolero'dan İspanya'daki şeye kadar geleceğiz.
E herhalde bu saatte
Şimdi efendim
E, bu
öyle olur artık.
evet.
güzel, bağlarız bunu.
Mualla Gökçay'ı dinliyoruz. Lemi Atlı'nın e, şarkısını Nedir o sevdiğim söyle bu hali. Enteresan bir kayıttır çünkü tekrar söyleyelim. Bu hanımefendi için bestelenmiş bu şarkı ve hanımefendi kendisi için bestelenen şarkıyı okuyor.
Şey, e, Mualla Gökçay
Yapabilir misin böyle? Ya Mualla Gökçay mı? Kayıtta öyle yazılı.
e, Meyan, Meyan'da benzedi ses. Önceki e, zeminde benzetemedim.
Çünkü sesi onun daha toktur.
Evet. Daha kabadayı bir şeyi vardı.
Sert diyelim, böyle şey kelimeler kullanma.
<laughs>
E, son zamanlarda çok kullanılır oldu
E, bir şey
Evet.
biliyorsunuz kabadayı kelimesi.
Evet.
bir şey ben bunu ama şey için bizim jargon denir ya, hani her mesleğin bir kendi içinde bir yani kabadayı okuyuş filan denir.
Hmm. Kabadayı ses mi diyorsunuz?
Hani çabuk anlansın diye. Bir şey aklıma geldi. bin dokuz yüz ellili yılların e, radyo haftası dergilerinde dört hanım ses sanatçısının her sayıda mutlaka birinin evinde toplanmışlar, yiyorlar, içiyorlar ve çeşit çeşit pozları vardır.
Evet.
Halıların üstüne uzanmış koltuklarda.
Evet.
Dört kişi, e, Mualla Gökçay, efendim Perihan Altındağ Süzer'i, geçen gün kaybettiğimiz Neriman Altındağ Tüfekçi'nin abla, kız kardeşi.
Hmm.
E, Müzeyyen Senar, e, Neriman Altındağ büyüktü.
Hangisi büyüktü? Öyle mi?
Abladır o, evet. Perihan Hanım küçüktü. E, bu ayrılmaz bu dört kişi birbirinden, evet.
Dörtlü.
Ama hep şey onlardan ayrıdır. Siz daha iyi bilirsiniz hocam. Safiye Hanım hiç onlarla gözükmez.
Safiye Hanım, Safiye Hanım Orkonkur. Yani en üst şey.
Evet. Yani Münir Bey gibi değil mi?
O Radyo Haftası dergisi ne zamana kadar çıkıyor?
Erkek. Radyo Haftası dergisi altmışa kadar filan. Ama çok taklidi var, karıştırılır. Puntolarına kadar aynıdır.
Aynı ya. Çok tutuyor demek ki.
Evet, çok tutmuş, çok.
Efendim Sayın Nesrin Atay'a teşekkür ederiz. Resimler gönderiyorlar. Mualla Gökçay'ın.
Öyle mi?
Sende albümleri var değil mi?
E ben de kendi imzalı resimleri, bütün albümü bende.
Sizde,
Fotoğraf.
Fotoğrafı.
sizde var.
Bende de Lemi Atlı'nın ona yazdığı mektuplar var.
<laughs> Mutlaka.
Gördün mü onları sen?
<laughs> Göstermiştiniz.
Lemi diye.
Ama sizde sizde resim yok değil mi?
Biraz var, Mehmet bilir.
Biraz Mehmet kadar yoktur yani.
Çok çok edebidir.
Hmm.
Ee, şey dili <laughs> Lemi Bey'in.
Lemi. Evet, şimdi harem nasıl bitti? Oraya geliyoruz.
Evet.
Siz buyurun, sonra ben devam edeceğim.
Siz de devam edin. Epey şey vardır.
Yalnız ondan sonra bu saray hayatı, court life.
Şimdi haremin
Saray hayatı ve saray aşkları. Çünkü bu Avrupa kültüründe çok önemli bir şey saray şeyi.
evet.
Onu Pelin Hanım bize anlatacaklar.